Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. on altıncı sayfanın çözümlerini yapmaya çalışacağız. Bir ödev çalışması başlıyor on altıncı sayfada. Güzel bir çalışma olmuş. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen sayıların çarpanlarını yazınız demiş. on birin çarpanlarını bulmaya çalışalım. Çarpan demek bu arada aynı zamanda bölen demekti. Bunu da hatırlatalım. bir çarpı on bir. Başka da bir çarpanı yoktur. Bakın çarpanlarını yazacak olursak bir var, on bir var. Yani iki tane çarpanı vardır on birin diyebiliriz. B'ye bakalım hadi. bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, üçe bölünmez on altı atladık. dört çarpı dört son olarak e, yazılabilir. O halde bunun çarpanlarını yazacak olursak bir var, iki var, dört var, sekiz var ve on altı vardır diyebiliriz. iki, e, iki tane dört var ama niye bir tanesini yazdık? Onu da önceki konu anlatımlarımızda e, sıkça vurgulamıştık. Eğer burada takılıyorsanız dönüp oraya bakabilirsiniz. Devam edelim. yirmi beşi inceleyelim bakın. yirmi beşi bir çarpı yirmi beş en kolayıydı. Sonra beş çarpı beş olarak yazabiliriz. O halde çarpanlarında bir var, beş var ve yirmi beş vardır diyebiliriz. üç tane çarpanı varmış. yirmi sekizi inceleyelim bakın. bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, üçe bölünmez dört çarpı yedi, beşe bölünmez, altıya bölünmez, bu kadar. Demek ki çarpanları neymiş yirmi sekizin? bir var, iki var, dört var, yedi var, on dört var ve yirmi sekiz vardır diyebiliriz. Devam edelim. kırk ikiyi inceleyelim bakın. bir çarpı kırk iki en kolayı. Sonra iki çarpı yirmi bir. Sonra üç çarpı on dört de kırk iki. dörde bölünmez, beşe bölünmez. Sonra altı çarpı yedi de kırk ikidir diyebiliriz. O halde çarpanları bir, iki, üç, altı, yedi, on dört, yirmi bir ve kırk ikidir deriz. Devam edelim. yetmiş beşi inceleyelim. bir çarpı yetmiş beş var. ikiye bölünmez üç çarpı yirmi beş var. dörde bölünmez beş çarpı on beş de yetmiş beştir. Sanırım bu kadar. Evet. Sonra çarpanlarını yazalım. bir var, üç var, beş var, on beş var, yirmi beş var ve yetmiş beş vardır deriz. Evet, güzel bir tekrar çalışması olmuş birinci soru.
Devam edelim. İkinci soruya bakalım. Bir doğru yanlış sorusu. Ama gerçekten de güzel öğretici e, öncüller var. Onları da ayrı ayrı açıklayacağız şimdi. A ile başlayalım bakalım. Bir doğal sayının en küçük doğal sayı çarpanı bir, en büyük doğal sayı çarpanı sayının kendisine eşittir diyor ki bunu zaten önceki konu anlatımlarımızda direkt not olarak da vermiştik ve açıklamıştık da. O yüzden burada tekrar açıklamayacağım. Eğer hala bunu e, anlayamadıysanız hemen o konu anlatım videosuna gidip onu izleyebilirsiniz. Buna direkt doğru deriz. Bunu not olarak kitabımızda vermiştim. B'ye bakalım. Sayının değeri büyüdükçe çarpan sayısı daima artar diyor. Daima artar. O kadar yani. Her zaman böyleymiş. Yani sayı büyüdükçe çarpan sayısı da büyüyor mu? Acaba? Şimdi bu daima falan her zaman e, geçen cümleler çok büyük cümlelerdir. Çok iddialı cümlelerdir. E, o yüzden bir kaçınmak lazım. Özellikle matematikte böyledir. Bilimde de böyledir. Yani daima her zaman bunlar çok iddialı cümlelerdir. Bakalım aksine örnek verebilecek miyiz? İnceleyelim. Şimdi on ikiyi düşünelim. on iki. on ikinin çarpanlarına bakalım. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. on ikinin çarpanları kaç tane bakın? bir var, iki var, üç var, dört var, altı var ve on iki var. Kaç tane çarpanı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çarpanı var. Peki sayının değerini artıralım. Aksine örnek vermeye çalışıyorum. Çünkü daima diyor ya, acaba olmayan bir durum var mı? yirmi beşi düşünelim bakın. yirmi beş. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. Bunun çarpanlarını bulalım. bir var, beş var, yirmi beş var. yirmi beş var. Şimdi kaç tane çarpanı var? üç tane çarpanı var. üç tane çarpanı var. E, sayının değeri büyüdü. Ama çarpan sayısı küçüldü. E, hani daima artıyordu? Demek ki daima artmıyormuş. Çok iddialı bir kelime daima artar demek. O halde B öncülümüz yanlış oluyor. Gelelim C'ye. yirmi sekizin kendisi hariç doğal sayı çarpanlarının toplamı kendisine eşittir diyor. Şimdi inceleyelim bakalım yirmi sekizin çarpanları. bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, yirmi sekiz üçe tam bölünmez. Atladık. dört çarpı yedi de yirmi sekizdir son olarak. Kendisi hariç dedi, bunu eledim. Geri kalanları toplayacağım. Yani bir artı iki artı dört artı yedi artı on dört. Acaba yirmi sekiz mi yapıyor? on dört yedi daha yirmi bir, dört daha yirmi beş, iki daha yirmi yedi, bir daha bakın yirmi sekiz yapıyor. Gerçekten de kendisine eşit çıktı. O halde bu öncül de doğruymuş.
Ç'ye bakalım. Bir sayının çarpan sayısı bölen sayısından daha fazladır diyor. Allah Allah, biz bu zamana kadar konu anlatımlarımızda ne demiştik? Çarpan demek bölen demek, bölen demek çarpan demektir diye defalarca vurgulamıştık. Dolayısıyla bir sayının çarpan sayısı, çarpan sayısı bir kere bölen sayısına eşittir. Bölen sayısına eşittir. Bu bütün sayılar için geçerlidir. Değişmez. Dolayısıyla bu yanlıştır bu öncül. Daha fazladır veya daha azdır diyemeyiz. Eşittir. Çarpan demek bölen demektir. Bölen demek de çarpan demektir diyebiliriz. Evet. Bu sayfanın çözümlerinin de sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.